Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber AYT 2025 matematik soru çözümlerini yapacağız. İlk sorumuza bakalım. ÖSYM AYT'de ilk 4 soruyu zaten kolay soru, yani herkesin yapabileceği tarzda bir sorudur. Yukarıda sayıları vermiş, kutucuklara yerleştirmemizi istiyor ve sonucunda da A ile B'nin toplamını istiyor bizden. Bu sorularda öncelikle bölülü ve çarpmalı ifadeleri yapmak daha pratik oluyor. Mesela A yerine ben 8 vereyim. 8 neye bölersem 2 olur? 4'tür burası. 8'de 4'ü kullandım burada. Şimdi çarpımları 12 verecek. Buradan hangisi çarpımları 12 verir? 6 ile 2. 6 ile 2'yi buraya yazdım. Geriye ne kaldı? 3, 5, 7 ve 9. Şimdi toplamları 12 olan buradan iki sayıyı seçeceğiz. 3 ve 9. 3'ü buraya yazdım, 9'u da buraya yazdım. Bunları da kullandım. Geriye çıkardığımız zaman 2 sonucunu verecek. 7 ile 5 var. B yerine 7, buraya da 5 yazdığımız sonuç sağlanıyor. A ile B'nin toplamını istiyordu. B'miz 7, A'mız 8, toplamları da 15. C şıkkı. Hadi ikinci soruya geçelim. İkinci soruya bakalım. A, B, C birbirinden farklı rakamlar demiş. Bir eşitsizlik vermiş ve buna göre A, B, C'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi şu eşitsizliğe baktığımız zaman A çarpı B küçüktür B çarpı C küçüktür A çarpı C ifadesine ulaşıyoruz. Burada da en büyük ifade C olmuş oluyor A, B, C arasında. Ondan sonra B en soldan ikinci olduğu için B en küçük olacak. A da ortada bir değer olacak. Şimdi şu eşitsizliğe bakalım. 45, 50. Bunun arasında bir sayı düşünelim. 48 mesela. Ne ile neyin çarpımıdır? 8'de 6. Bu durumda C'miz 8, B'miz de 6 oluyor. Farklı rakamlar dediği için de A'mız 7 oluyor. Bunların toplamı da 8, 7, 15, 21. E şıkkı kolay bir soruydu bu da. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. X, Y, A ve B gerçel sayıların sayı doğrusu üzerinde gösterme şekilde gibidir diyor. Ve iki tane eşitlik vermiş. Önce şu eşitliğe bir bakalım. 1 eksi y. Mutlak değer olduğu için ya 3'tür ya da 1 eksi y eksi 3'tür. Buradan y'miz eksi 2 gelir. Buradan y'miz 4 gelir. Şimdi aşağıdaki denklemde y yerine eksi 2 ve 4 yazalım. Eksi 2 yazdığımız zaman x'imiz 0 gelir. Şimdi sayı doğrusuna bakalım. X'imiz 0 iken y'miz eksi 2 diyor burada. Ama bu sayı doğrusu olduğu için küçükten büyüğe gitmesi lazım. Büyükten küçüğe değil. Yani bu ifadeyi alamıyoruz. Şimdi y yerine 4 yazalım. Y yerine 4 yazdığımız zaman burası 6 oluyor. Buradan x'imiz ya 6'dır ya da eksi 6'dır. Şimdi gelelim x yerine 6 yazalım. Y'miz 4. Yine aynı mantık. Küçükten büyüğe gitmesi lazım ama 6 ile 4'ü alamıyoruz. Yani x'imiz 6 değil. Y'miz 4 olacak. X'imiz eksi 6 olacak. Yazalım. Eksi 6. Şöyle çizeyim.
Y'miz 4. Şu arada A var. Şurada da B var. Buradaki uzaklıklar birbirine eşitmiş. 6 ile 4 arası mesafesi 10. O zaman her birinin mesafesi 5'tir. Eksi 6'ya 5 ekledim. A'mız eksi 1 geldi. 4'e 5 ekledim. B'miz 9 geldi. Bizden A ile B'nin toplamını istiyordu. Eksi 1 artı 9'dan cevabımız 8. Bu da kolay bir soruydu. Zor değildi. Yani deneme yanılmayla 1-2 dakikada çözülebilecek bir soruydu. Hadi dördüncü soruya geçelim. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soru EBOB EKOK sorusuymuş. M ve N'yi vermiş. Bize EBOB'larını EKOK'larını vermiş. A, B, C, D'nin toplamını istiyor. M'yi önce bir açalım. 6 üzeri A'yı ayıralım. 3 üzeri A çarpı 2 üzeri A diye yazalım. Çarpı 5 üzeri B'miz var. 10 üzeri C'yi de 5 üzeri C çarpı, şuraya yazayım. 5 üzeri C çarpı 2 üzeri C diye ayırdım. Burada da 9 var. 9 neyin karesi? 3'ün karesi. Onu da 3 üzeri 2D diye ayırabilirim. Şimdi EBOB'ları buymuş, EKOK'ları da buymuş. 3 üzeri 2D'den yola çıkalım. EBOB'ları 3 üzeri 2 olduğu için ben D yerine 1 vereyim. Tamam mı? D yerine 1 verdiğim zaman ne olur? Burası 2 olur. EBOB'u yakaladık. EKOK'ları kaçmış? 3 üzeri 3'müş. O zaman A yerine 3 vermek zorundayım. A'ya da 3 verelim. A'ya 3 verdim. 2 üzeri 3 oldu. 2 üzeri 3 ile EBOB'u yakaladık. EKOK'u da bulmak için burada C yerine 5 veririz. C'miz de 5 olacak. Geldim buraya 5 yazdım. EKOK'u 5 üzeri 5'i yakaladık. B de o zaman EBOB'undan gelecek. 5 üzeri 1 var burada. O zaman burası da 1 olacak. B'miz de 1 olacak. A, B, C'lerin toplamını istiyor. Hepsini toplayalım. 4, 9, 10. Bu da deneme yanılmayla yapılabilecek basit bir soruydu. Yani fazla zorlamamış ÖSYM EBOB EKOK anlamında. Şimdi 5. soruya geçelim. Şimdi 5. sorumuz harbiden kaliteli bir soruydu. Yani zor bir soruydu. Okuyalım. Birbirinden farklı 5 tane asal sayının toplamı 100'müş. 5 asal sayının toplamı 100. Çarpımları ise 6 basamaklı ABC, ABC doğal sayısına eşittir. Yani bu sayı nasıl bir sayı? 123, 123, yani ilk 3 hanesiyle son 3 hanesi aynı olacakmış. Buna göre ABC'nin toplamı nedir diyor. Şimdi önce şuradan bir yola çıkalım. Toplamları 100'müş. Yani çift bir sayı. Şöyle tek, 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 tek. Yaptığımız zaman 4 tane tekin toplamı çift bir sayıdır. Eğer sonucumuz da bir çift sayı ise buranın da bir çift sayı olması lazım. Bir tane asalımız çifttir, o da 2'dir. Yani birinci sayımız diyelim, birinci sayımız 2. Birinci sayımız 2. Diğerleri de 4 tane farklı tek asal sayımız olacak. Sonra şimdi şu ifadeye bakalım. A, B, C, A, B, C. Bunu A, B, C'ye böldüğümüz zaman A, B, C, A, B, C bölü dedim. A, B, C.
Yani ABC'ye bölüyorum. 1'de, 10'da, 100'de, 1000'de. 1000 tane ABC var değil mi burada? Hatta bir tane de burada var. 1001 tane ABC var. Çıkardığımız zaman da kalanımız 0 oluyor zaten. Yani ABC'yi şöyle yazabiliriz. ABC çarpı 1001 eşittir. İşte bu ifade. Buradan baktığımız zaman 1001'i çarpanlarına ayırabiliyoruz. Çarpanlarına ne diye ayrılırdı bu? Bölelim bir 7'ye. 7'ye bölünüyor gibi duruyor. 1, 7, 30. 30'un içinde 7, 4 kere var. 28 çıkardım. 21. Bu da 3 kere. 21. 1001 7'ye bölünüyor. Yani bu tek asallarımızdan bir tanesi 7 olacak. Şimdi bölüm ifademiz 143. 143'ü de çarpanlarına ayıralım. Bakayım neye bölünüyor? Birler basamağı 3, yüzler basamağı 1 ve ortadaki toplamı 4. Yani 11'e tam bölünen bir sayı. 143'ü 11'e bölüyorum. Buradan da 13 cevabını buluyoruz. Kalan 0 olacak. Yani 11 de bir asal sayı. Diğer asalımız da 11. Diğerimiz de 13. Şimdi bir de diğer asalımız da 2 idi. Bunların toplamı da 100 olacak. Topladım. 13, 11 daha 24, 7 daha 31, 2 daha 33. Attım karşıya. Burası da 67 oldu. Bizden ABC'nin toplamını istiyor. Yani şimdi bu sayıları çarpacağız. Ve ABC doğal sayısını elde edeceğiz. Soru biraz uzatıyor ama mecbur yani. Başka türlü çözülmüyor. 67 ile 2'yi çarptım. 134. 7 ile 11'i çarptım. 77. 13 ile çarpalım 77'yi. 21 elde var 2. 21, 2 de elde vardı. 23. Buradan da 77 geldi. Topladım. 1, 10 elde var 1, 9, 10. Ha, 1001 zaten buradan geliyordu. Niye çarptıysak neyse. 1001'i bununla çarpalım. 4, 0, 0, 4, 3, 0, 0, 3, 1, 0, 0, 1. Bunları topladık. 4, 3, 1, 4, 3, 1. Ne oldu? 134, 134. Yani şu ifade gibi oldu. ABC, ABC sayımız da buymuş. Yani bu neticede A'mız 1, B'miz 3, C'miz de 4. Toplamları da 8. Yani gayet kaliteli ve uğraştırıcı bir soruydu ama aslında ya şu ifadeyi gördükten sonra, yani 1001'in de 7'ye bölündüğünü kavradıktan sonra devamı takır takır geliyor ama eleyici bir soruydu. Şimdi 6. soruya geçelim.
Şimdi 6. soruya bakalım. X sayısı eksi 1, 0 ve 1'den farklı gerçel sayı olmak üzere kümesinin elemanları küçükten büyüğe sıraladığımız zaman hangisi tam ortada yer almaz diyor. Şimdi burada 4 tane durumumuz oluyor. Bir x'in birden büyük olduğu durum. Bir x'imizin 0 ile 1 arasında olduğu durum. Bir x'imizin 0 ile eksi 1 arasında olduğu durum. Bir de eksi 1'den küçük olduğu durum. 4 tane duruma göre 4 tane ifade yazacağız. Şimdi x'imiz birden büyükse, yani bildiğimiz 2, 3 gibi sayılar olduğu zaman en küçük şu ifade oluyor. Eksi x küçüktür eksi 1 bölü x küçüktür x küçüktür x kare küçüktür x küp. Yani zaten bu bildiğimiz kolay olan kısmı. Burada ortada x'imiz var, o yüzden cevabımız C değil. Şimdi 0 ile 1 arasında olma durumu biraz farklı. Mesela 1 bölü 2 gibi bir ifade. Bunun eğer ben 3. kuvvetini alırsam 1 bölü 8, yani ikinci kuvvetini alırsam 1 bölü 4. Yani ne kadar fazla kuvvetini alırsam sayı o kadar küçülüyor. Burada da tam tersi. Mesela 1 bölü 1 bölü 2 gibi düşünelim. Eksi 2 gibi bir ifade var mesela. 0 ile 1 arasında da en küçük ifademiz bu oluyor. Eksi 1 bölü x küçüktür eksi x. Çünkü eksili bir ifade bunlar. Küçüktür. Şimdi 1 bölü 2, 1 bölü 4, 1 bölü 8. Düşündüğünüz zaman en küçük x küp oluyor. Sonra x kare, en büyük de x oluyor. Burada gidip yerine sayı koymak çok mantıklı. Yani direkt böyle çözmek yerine 1 bölü 2 koydum. Direkt çıktı mesela. Burada da ortada x küp oluyor. X küp de değil. Şimdi eksi 1 ile 0 arasında bu sefer sayımız eksi 1 bölü 2 gibi bir sayı olsun. Yani eksili ifadeler en büyük kısımda yer alacak burada. Şu ifadeler de en küçük. Eksi 1 bölü 2'nin 3. kuvvetini alalım mesela. Eksi 1 bölü 8 oldu. Eksi 1 bölü 2'nin karesini aldığımız zaman karesini aldık. Bu sefer 1 bölü 4 oldu. Burada da eksi 1 bölü 2 var zaten. En küçüğümüz sayısal anlamda en büyük olandır. Yani eksi 1 bölü 2 küçüktür. Yani o da ne oluyor? X oluyor. X küçüktür. X küp küçüktür dedim. Şimdi burası 1 bölü 4'tü. Burası artı 1 bölü 2 oldu. Burası da 2 oldu. Yani en büyük ifademiz şu olmuş oldu. Ortanca ifademiz de şu oldu. Yani eksi x olmuş oldu. X kare küçüktür eksi 1 bölü x. Burada da ortanca değerimiz eksi x olmuş oldu. Yani cevap eksi x de değil. Şurayı bir temizleyeyim ufağından. Şurayı da sileyim.
Şimdi son ifademizde x'in eksi 1'den küçük olduğu durum. Mesela eksi 2. Direkt kafadan bir değer verdim. Eksi 2 yerine koyduğun zaman eksi 8, eksi 2 yerine koyduğun zaman 4, eksi 2, artı 2. Buradan da 1 bölü 2. Bunları küçükten büyüğe sıraladığın zaman ne olur? En küçük x küp olur. Küçüktür x olur. Küçüktür. Sonra ne olur? Artık negatifler bitti, pozitiflere geçtik. 1 bölü 2 yani eksi 1 bölü x küçüktür. Eksi x küçüktür x kare. Buradan ortanca değerimiz ne? Eksi 1 bölü x. Eksi 1 bölü x de olamaz. Geriye de zaten B şıkkı x kare kaldı. Yani aslında basit bir soru. Yani kafadan bir değer verdiğin zaman direkt çıkacak bir soru ama 4 tane ifade olduğu için biraz zamanımızı almış olabilir ama basit bir soruydu. Şimdi 7. soruya geçelim. Şimdi 7. sorumuza bakalım. 7. sorumuz basit bir fonksiyon sorusu. Yani fonksiyonun f'sini bilen yapar, öyle diyeyim size. Burada f artı g'yi vermiş. Burada f eksi g'yi vermiş. Bizden fog a çarpı b'yi soruyor. Şimdi şunu açalım. F a artı g a eşitmiş f a'ya. Buradan f a'lar gitti. G a'mız bizim 0'mış. Şimdi gidelim g yerinde a yazalım. Sonucu 0 eşitleyelim. A'yı bulalım şurada. 2a eksi 3 eşittir 0. Buradan da a'mız 3 bölü 2 geliyormuş. Bu cepte. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. Burada da f eksi g vermiş. F b eksi g b eşitmiş g b. G B'yi attık karşıya. Buradan F B'miz 2 tane GB geldi. Şimdi F'de G'de yerine B yazacağız. F'de yazdığımız zaman B bölü 2 artı 1 eşittir. Burada 2 var, unutmayalım. 2 çarpı GB'miz ne? 2B eksi 3. Şimdi şunu dağıttık. Dağıttığımız zaman 4B eksi 6 gelir. Eksi 6'yı bu tarafa attım 7. B bölü 2'yi bu tarafa attım. Yani 4B'den buçuk çıkardığım zaman 3,5 yani 7B bölü 2 gelir. Pratik olsun diye kafadan yaptık bunları. 7'ler gitti. 2'yi attık karşıya. B'miz 2 geldi. Bizden ne istiyor? Fog A çarpı B. A ile B'yi çarptığımız zaman ne olur? 3 bölü 2 çarpı 2. Buradan 2'ler gider 3. Yani bizden F içinde G3'ü istiyor. Gidelim. G'de x yerine 3 yazalım. Yazdık. 3 kere 2 6. 3 çıkardım 3. Yani bunun cevabı F3'müş. Şimdi F yerine 3 yazalım. 3 bölü 2 artı 1 2. Buradan da cevabımız 5 bölü 2 geliyor.
Ya basit bir soruydu. Herkesin yapabileceği tarzında bir soruydu. Şimdi 8. soruya bakalım. Fonksiyonlarda grafik yorumu sorusu. A, B, C'yi vermiş. 0 ile 10 arasındaymış. Bunların sıralamasını istiyor ve F şurada da birkaç tane bilgi vermiş bize. F, A, F, B, G, B pozitif, G, A, F, C, G, C negatifmiş. Şimdi F, A ile G, A'ya bir bakalım önce şunlara. F, A çarpı G, A dedim. Çünkü yukarıda bize çarpımın fonksiyonu grafiği vermiş. Bir de toplamının grafiğini vermiş. Biri pozitif, diğeri negatif olduğu için bu negatif bir değer alacak çarpımında. Yani A'mız şu noktalarda bir yerde olacak. Tamam mı? Şuraya x1 dedim. Şuraya x2 dedim. Şuraya x3 dedim. A'mız x1 küçüktür, A küçüktür x3. Yani x1 ile x3 arasında bir değer olacakmış. Şimdi gelelim şunları çözelim. FB ile GB. Değerleri pozitifmiş. O zaman FB çarpı GB çarpımları da pozitif. Yani iki pozitif sayının çarpımı pozitiftir zaten. Yani ya şurada bir yerde olacak ya da şurada bir yerde olacak. Bir de toplamlarına bakalım. İkisi de pozitif olduğu için FB artı GB bu da pozitif bir değer olacak. Yani x2'den büyük bir ifade. Bir de fx çarpı gx de x ekseninin üstünde olacak. Yani şu aralık olmuş olacak. Yani B'miz x3'ten büyük, 10'dan küçük bir ifade. Üçüncüye geçelim, C'ye geçelim, şuna geçelim. Değerleri negatifmiş. O zaman FC çarpı GC dedim. Negatifle negatif çarptığım zaman pozitif bir sayı olur. Yani ya 0 ile x1 arasında ya da x3 ile 10 arasında, yine aynı B gibi düşüneceğiz. Bir toplamlarına bakalım bunların. FC artı GC. Şimdi bu negatif, bu da negatif. İki negatif sayının toplamı da negatif bir sayı eder. Yani şu grafikte x ekseninin altında kalan alanı taramamız gerekecek C'yi. O zaman hem burada bu, hem burada bu olacak şekilde C'miz de şurada bir yer. Yani 0 küçüktür, C küçüktür, x1 olacak. Yani bu durumda ne olur? En küçük ifademiz C olur. Ondan sonra A gelir. En büyük de zaten x3'ten büyük olduğu için B gelir. Cevabımız da Denizli. Yani orta düzey, çok zor olmayan bir soruydu. Sadece grafiği yorumlamanız gerekiyordu. Bir de şu ifadeleri çıkarmanız gerekiyordu. Bunları yaptıktan sonra gerisi zaten çocuk oyuncağı oluyor. Şimdi 9. soruya geçelim. Şimdi 9. soruya bakalım. Bir mantık sorusu. Ya ÖSYM mantık sorularını zorlamıyor. Direkt yapıştırıp geçersiniz yani. Önce bu ifade okunmaz mantık sorularında şu ifade okunur. Önermesi doğru olduğuna göre diyor. Bunun doğru olması için arada V işareti olduğu için bunun da doğru, bunun da doğru olması lazım. R'nin değil doğruysa o zaman R'miz yanlış oluyor. Burada da P ise Q'nun değili doğruysa P ise Q Yanlış olacakmış. İse de sadece bir tane yanlışlık vardır. O da 1, 0, 0'dır. Yani P'miz doğru olacak. Q'muz da yanlış olacak. Şimdi bakalım soruya. A, B, C alt kümeleri için. Önce kümelerimizi çizelim şöyle. A, B, şurada C olsun. A, B, C. Önce R, P'yi okuyalım. P diyor ki 9A birleşim B'nin elemanıdır. Doğruymuş. O zaman birleşimin elemanı olacak. Şöyle bir göstereyim. A birleşim B'nin bir elemanı olacakmış. Yani 9 şurada bir yerde. Tamam, bu cepte. Şimdi ne diyor? Q 9A kesişim C'nin elemanıdır diyor. Ama bu yanlış olacak. Yanlış olduğu için elemanı olmayacak. A kesişim C'nin elemanı olmayacak. O da neresi oluyor? A kesişim C şurası olduğu için şurayı çıkartacağız. Yani geriye şurası kaldı. Şimdi üçüncü ifadeye bakalım. R diyor ki 9 C'nin elemanı değildir diyor. Ama R yanlış olduğu için 9 elemanı da C olacak. Yani A birleşim B, C'nin de elemanı olduğu için 9 şurada olmak zorunda. Şurası. Hepsini kapsıyor yani. Bu önermelerin hepsini kapsamış oluyor. Şimdi şıklara geçelim. 9 A'nın elemanıdır diyor. Hayır, A'nın dışında bir yerde, yanlış. 9 B'nin elemanıdır diyor. Doğru, B'nin içinde. 9 C'nin elemanıdır diyor. C'nin de içinde, doğru. Cevabımız 2 ve 3. Ya basit bir mantık sorusu diye yorumlayıp geçerdiniz. Şimdi 10. soruya geçelim. Şimdi 10. sorumuz bir küme sorusu ve kartezyen çarpım var içinde. 5 tane küme vermiş. K A kartezyen çarpım B'ymiş. L de B kartezyen çarpım C'ymiş. Ve K birleşim L'yi vermiş bize. 1, 2, 1, 3, 2, 2, 3, 2, 3, 3. Şimdi burada B'den yola çıkacağız. Çünkü bak B'de bunun ikincisiyle bunun birincisi aynı olacak. Bu da hangisi? Şöyle B yazayım. B kümesi diyelim. Bir ifadenin ikincisiyle diğer ifadenin birincisi aynı olacak. Mesela bakayım 2, 2. Yani B'de 2 olur. 3, 2, 3, 3. B 3 olur. 1 olamaz çünkü bak B'nin burada sadece birinci elemanı 1. Yani 1 desek şuraya. İkinci elemandan da 1 gelmesi lazım. Burada ikinci elemanlarda 1 yok. Şimdi A ile C'yi yapalım. A ile C'yi yapalım. Şöyle şöyle. Şimdi A'nın birincisi, yani birinci ifade A'dan gelecek, ikinci ifade B'den gelecek. Yani A yerine ben 1 yazsam, tamam mı? 1, 2 geldi, 1, 3 geldi. Tamam, bu cepte. Bir de A yerine 3 yazayım. Çünkü 3, 2 bir de 3, 3 de var. Buradan 3, 2 bir de 3, 3 gelecek. Bir de A yerine 3 yazdığım zaman bu ifade sağlanır. Şöyle yaptık. A da buymuş. Geriye ne kaldı? 1, 2'yi buradan bulduk. 1, 3'ü buradan bulduk. 3, 2'yi buradan bulduk. 3, 3'ü de buradan bulduk. Geriye 2, 2 kaldı. Yani B'den bir tane 2 gelecek. Bir de C'den bir tane 2 gelecek. O yüzden C de 2.
Diğer yani bizim işimize yarayanlar bunlar. Şimdi neyi soruyor bizden? K kesişim L kümesinin aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi A ile B'yi bulacağız. Bir de B ile C'yi bulacağız. Bunların kesişimine bakacağız. A kartezyen çarpı B dedim. Açtım süslü parantezi. A'dan gelecek 1,2. Bu var. Virgül. 1'e 3 var. Virgül. 3'e 2 var. Virgül. 3'e 3 var. Şöyle süslüyü de kapattım. Bu A çarpı B yani K. Şimdi L'ye bakalım. L'de B kartezyen çarpım C olacak. Yani ilk eleman B'den, ikinci eleman C'den gelecek. Süslüyü açtım. İlk eleman B'den geldi. 2'ye 2. Bir de 3'e 2. Süslüyü kapattım. Bize neyi soruyor? Kesişimlerini soruyor. Şu iki kümenin kesişimini soruyor. Hangisi ortak? 2, 2 yok. 1, 2 yok. 1, 3 yok. 3, 3 yok. 3, 2'ler ikisinde de ortak. Yani cevabımız D şıkkı 3, 2 olacak. Yani zor bir soru değildi. Sadece deneme yanılmayla yapılabilecek bir soruydu. 11. soruya geçelim. 11. soruya bakalım. A ve pozitif gerçel sayılar denklemleri verilmiş. Her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı 1'miş. Yani x1 eşittir x2, o da eşittir. Yani herhangi bir şey, yani bir tane çözüm kümesi varmış. Yani bu da neyi işaret ediyor? Delta'nın 0 olduğu durum. Bunda da delta 0 olduğuna göre A artı B'nin alabileceği farklı değerlerin çarpımını soruyor. Buradan delta'yı bulacağız, buradan delta'yı bulacağız. 0 eşitleyeceğiz. Biraz uğraştırıcı soru. Yani klasik AYT zaten uğraştırıyor. B kare eksi 4 AC yapacağız. Yani A kare eksi 4 çarpı 1 çarpı B eşittir 0. Buradan da A kare eşittir 4B geldi. Bu cepte. Aşağıdaki denklemde yapalım. B artı 3'ün karesi eksi 4 çarpı A çarpı A. Bu da 0'mış. Şimdi şunu açalım. B kare artı 6B artı 9. 4 eksi 4 A kare attık karşıya. 4 A kare. Şimdi gidelim A kare yerine 4B yazalım şurada. B kare artı 6B artı 9 eşittir. A kare yerine 4B yazdım. 16B geldi burası. 16B'yi de bu tarafa attım. B kare eksi 10B artı 9 eşittir 0. Şimdi bunun çarpanlarını ayıralım. B'ye B dedim. Çarpımları artı 9, toplamları eksi 10 verecek. O da nedir? Eksi 9'a eksi 1'dir. Topladığım zaman eksi 10, çarptığım zaman 9 veriyor. Buradan B'miz ya 9 ya da 1'dir. B'miz 9 ise 9 yazalım. 9 yazdığımız zaman A kare eşittir 36 gelir. Buradan A'mız ya 6'dır ya da eksi 6'dır. B yerine 1 yazalım. O zaman A kare eşittir 4 gelir. Buradan da A'mız ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Şimdi diyor A artı B'nin toplamının alabileceği farklı değerlerin çarpımı. B 9 iken 2 tane A değerimiz var. Yani toplamları ne gelir? 15. Toplamları ne gelir? Eksi 15. Buradan toplamları ne gelir? Bir 3 gelir. Bir de ne gelir? Eksi 1 mi geliyor? Eksi 1 geliyor. Bak şu ifadeyi kaçırmışız. Sakın kaçırmayın. A ve B pozitif gerçel sayılar diyor. Yani A'yı eksi alamayacağız. A'yı eksi alamayacağız. Buradan B'nin 1 olduğu durumda A 2, yani toplamı 3. B'nin 9 olduğu durumda A'mız 6, yani toplamları 15. Farklı değerlerin çarpımını soruyor. 15 çarpı 3'ten cevabımız 45 gelecek. Yani güzel bir soruydu. Yani uğraştırıcı. Zaten AYT 3 saat zamanınız var. 2-3 dakikada çözülebilecek bir soruydu. Hadi 12. soruya geçelim. Şimdi 13. soruya bakalım. Bir aritmetik dizi sorusuymuş. İki tane ifade vermiş. A3, A4, A5'in çarpımını istiyor. Burada iki tane zaten ortak sayılar var. Bunları oranlayalım. Şöyle. A2, A3, A2, A3 birbirini götürür zaten. A1 bölü A4 eşittir 1 bölü 7 geliyor. A4, A1 cinsinden yazıp içler dışlar çarpımı yapalım. 7 tane A1 eşittir A1 artı 3D oldu. A1'i bu tarafa atalım. 6 tane A1 3D'ye eşit oldu. Buradan 2A1 eşittir D oldu. Bu cepte. Şimdi gelelim bir soruda bizden istediği ifadeyi yazmaya. A3'ü A1 artı 2D diye yazdım. Çarpı A4'ü A1 artı 3D çarpı A5'i de A1 artı 4D diye yazdım. Şimdi D yerine 2 tane A1 yazacağız. Telefonu susturayım.
O kim lan?
D yerine 2 tane A1 yazdım. Buradan ne olur? 2 tane A1 yazınca D yerine. Şurada da yazacağız. Şurada da yazacağız. 4A1, 5A1 geldi. Çarpı. Buradan 6, 7A1 geldi. Buradan 8, 9 tane A1 geldi. Bu da ne eşittir? 5 çarpı 7 çarpı 9 çarpı A1'in küpüne eşittir. Şimdi gelelim A1'in küpünü bulmaya. Onu da herhangi bir denklemde mesela şunu da bulalım. A1 çarpı A1 artı D çarpı A1 artı 2D eşittir 2.
Şimdi D yerine yine 2 tane A1 yazalım şurada. A1 çarpı 3 tane A1 çarpı buradan da 5 tane A1 gelir, eşittir 2. Buradan A1'in küpü 3 kere 5 15. 15 bölü diye attım. 2 bölü 15. A1'in küpü 2 bölü 15. Gelip burada yerine yazalım. 5 çarpı 7 çarpı 9 çarpı 2 bölü 15. 5'e böldüm, 5'e böldüm 3 kaldı. 3'e böldüm, 3'e böldüm 3 kaldı. 3 çarpı 2 6, 6 kere 7 42. Biraz uğraştırıcı zor bir soruydu ama yapılabilirdi. Yani 1-2 dakikada çıkacak bir soruydu.